Onun da adı zarf. Zarf yani belirteç. Sözcük türlerinin hemen hemen hepsinin ikinci bir adı var. Bunları da bilmekte fayda var. Zarf yani belirteç. Zarfın tanımı şu. Fiillerin, fiilimsilerin, sıfatların ve diğer zarfların anlamlarını çeşitli yönlerden etkileyen sözcüklerdir. Evet, tanımı oldukça geniş tuttum sevgili arkadaşlar. Bizim zarf deyince aklımıza öncelikle fiil gelir ama fiilimsileri, sıfatları ve hatta diğer zarfları da işin içine katmamız gerekecek zarflar söz konusu olduğunda. Zarflar deyince aklımıza ne geliyor bilmiyorum ama benim aklıma Mirkelam geliyor. Evet. Mirkelam'ın ne alakası var diyeceksiniz. Mirkelam'ı ilk çıktığı klibiyle hatırlayanlar bilir. Mirkelam ilk klibinde ne yapıyordu? Koşuyordu. Evet. Bunun üzerinde duracağız şimdi. Tabii ki Mirkelam'dan ziyade biz koşmasına bakıyoruz. Mirkelam koşuyor. Şimdi zarflar fiillerin öncelikle anlamlarını çeşitli yönlerden etkileyen sözcüklerdir. Yazalım. Mirkelam hızlı koşuyor, çok koşuyor, sabah koşuyor, aşağı koşuyor şeklinde biz bu şekilde arkadaşlar eylemlerin anlamını çeşitli yönlerden niteleyip belirtebiliriz. Hızlı koşuyor, çok koşuyor, sabah koşuyor, aşağı koşuyor. Hızlı cevabını alabilmek için bizim eyleme hangi soruyu sormamız lazım? Nasıl? Çok cevabını alabilmek için ne kadar? Sabah cevabını alabilmek için ne zaman? Aşağı cevabını alabilmek için burada soruya dikkatinizi çekmek istiyorum. Nere sorusu söz konusu. Nereye değil, nere sorusunu soracağız. Bu da zarflarla ilgili bir ayrıntı. Ona da yeri gelince değineceğiz. Şimdi nasıl sorusunun cevabı olan hızlı kelimesi eylemi hangi yönden belirtecektir, niteleyecektir? Durum. Ne kadar sorusunun cevabı olan çok, miktar. Ne zaman sorusunun cevabı olan sabah.
zaman. Nere sorusunun cevabı olan aşağı ise yer, yön bakımından bize eylemi verecektir sevgili arkadaşlar. İşte bunlar aynı zamanda zarfların türlerini oluşturuyor. Yani bir, durum zarfı sorusu nasıl? İki, miktar zarfı sorusu ne kadar? Üç, zaman zarfı sorusu ne zaman? Dört, yer yön zarfı sorusu da nere sevgili arkadaşlar. Zarflarımızın türleri bu kadar değil. Bir de beşincisi var. Bunları toparlayalım. Aynı zamanda bu soruları da soru zarfı diye söyleyelim. İşte size zarflar, soruları ve türleri. Tek kalemde, tek şemada zarfları görmüş oldunuz. Geriye birkaç tane püf noktası kalıyor sevgili arkadaşlar. Evet. Zarflarla ilgili K P S S'ye baktığımız zaman da en fazla sorusu gelen sözcük türü olduğunu görürsünüz. Genellikle sorusu şöyle sorulmuş. Yüklemin anlamını zaman bakımından sınırlayan sözcük olarak sorulmuş. Yani aşağıdakilerin hangisinde zaman zarfı vardır diye sorulmamış da zaman bakımından sınırlayan bir sözcük kullanılmıştır. Durum bakımından sınırlayan veya belirten bir sözcük kullanılmıştır. Durum zarfını sormamış, durum bakımından sınırlayan bir sözcük veya durumunu belirten bir sözcük olarak bizden istenmiş. Şimdi zarflarla ilgili sevgili arkadaşlar, tabi bu zarfların türlerini görecektik. Bunlarla ilgili püf noktalarına bakalım. Birinci olarak söylememiz gereken şey şu. Nasıl sorusu sevgili arkadaşlar bizim karşımıza niteleme sıfatını buldururken de çıkmıştı. Yani nasıl sorusu hem niteleme sıfatını hem de burada olduğu gibi durum zarfını buldurmaya yarar. O zaman notumuz şu olsun. Formül olsun hatta. Nasıl artı isim eşittir sıfat. Nasıl artı fiil eşittir zarf. Yani nasıl sorusunu isme sorarsanız sıfatı, fiile sorarsanız da zarfı bulursunuz. Hemen yazalım. Soruları kolay çözdüm. Kolay soruları çözdüm. Soruları kolay çözdüm. Kolay soruları çözdüm. Cümlelerinde geçen kolay sözcüklerine bir bakalım. Bizler nasıl sorusunu sorarız. Cevabın kolay olduğunu görünce hemen bir görev söyleriz. O anki durumumuza göre bazen sıfat, bazen de zarf söyleriz. Burada mesele nasıl sorusunun cevabı olması değil o sözcüğün. Önemli olan bizim nasıl sorusunu hangi sözcük türüne sorduğumuzdur. Eğer nasıl sorusunu isme sorarsak sıfatı, fiile sorarsak zarf veriyordu. Kısacası bizim yönleneceğimiz alan sorduğumuz sözcüğün türüdür. Kolay çözdümdeki kolay Zarf, kolay sorudaki kolay ise sıfat görevindedir.